Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YKS 2025'in AYT coğrafya sorularını çözeceğiz. YKS 2025 artık geride kaldı. Umarım istediğiniz şekilde sonuçlanmıştır. Umarım bu videoyu izleyenler, izlemeyenler de hiçbiriniz mezuna kalmamışsınızdır. Umarım çalıştığınız yerden gelmiştir. Çalışmadığınız yerdeki sorular çok kolay gelmiştir. Herkes umarım istediği üniversiteye, istediği mesleğe bir adım daha yaklaşmış oldu inşallah. Şimdi bugün sizlerle birlikte AYT sorularını çözeceğiz. Geçen videomuzda TYT coğrafyayı, bir önceki videolarımızda AYT ve TYT tarih sorularını kanalımızda bulabilirsiniz. Bugün artık AYT ile bu kısmı bitiriyoruz sevgili arkadaşlar. Soruları çözmeye başlamadan önce kanalımızın yeni bir yan kanalını açtık arkadaşlar. Kültür Mantarı adıyla. Burada genel kültür, tarih, coğrafya, bilim, sanatla ilgili bilinmeyen ilginç videoları paylaşıyoruz. Meraklısı olan varsa linkini yukarıya bırakıyoruz. Hadi gelin zaman kaybetmeden sorularımıza başlayalım. Şimdi birinci sualimizde paleocoğrafya ile ilgili bir soru var arkadaşlar. Paleocoğrafya dediğimiz şey kıtaların kaymasıyla, kıtaların yer değişimiyle, levha hareketleriyle ve büyük iklim değişikliklerini inceleyen bir bilim dalıdır sevgili arkadaşlar. Diyor ki biyoçeşitliliğin değişmesine neden olan yukarıdaki olaylardan hangileri paleocoğrafya kökenlidir? Şimdi burada buzullaşma sonucu deniz seviyesinde alçalmalara bağlı olarak bazı karaların genişlemesi. Bakın arkadaşlar, karaların genişlemesi, buzullaşma sonucu, iklim, yani bir doğru. 1'e ulaşacağız. Bir olmayanları eledik. Güle güle. İşimiz çok kolay. Bak hemen soruya geldik. 4 gitti bile. Devam ediyoruz. Levha hareketleri diyor. Levha hareketleri dediği şey ne arkadaşlar? Kıtalar değil mi? Biz ne dedik paleocoğrafya için? Kıtaların hareketlerini, levha hareketleri ve büyük iklim değişikliklerinden bahsediyor. 2 de var. Cevabımız Adana olacaktır. Bu kadar basit. Devam ediyoruz. Ezber bir soru ama işte biraz genel kültür olan arkadaşlarımız hemen bu soruyu yapmıştır. Zaten bazı yerleri çok duyuyoruz da. Demiş ki bunların hangisi dini bir şehir değildir? Kudüs 3 semavi din içinde önemlidir. Roma Hristiyanlar için, Mekke biz Müslümanlar için. Lhasa arkadaşlar Çin'in Tibet bölgesinde bulunan ağırlıklı olarak Budistler için gidilen bir tapınak yeridir. Bir dini mekandır. O yüzden bu da var ama Kahire, yani Mısır'daki Kahire'nin o yukarıda anlatılan dini inanç kültür merkezi halinde bir özelliği yoktur arkadaşlar. Devam ediyoruz. 37. soruya geldik.
Bu da yine aslında nasıl diyelim böyle çok ortaokul seviyesinde bir soru diye söyleyebiliriz. Niye? Çünkü burada bize Erzurum-Kars bölgesini göstermiş. Demiş ki aşağıdaki hangisi bu bölgede yer almaz? Ani arkeolojik alanı Kars'ta değil mi? Erzurum Çifte Minare Erzurum diyor. Kars Kalesi diyor zaten. Palandöken yine Erzurum'da arkadaşlar. Sümele Manastırı nerede? Trabzon'da yer alıyor. O yüzden bu sorumuzun cevabı Bandırma olacaktır. Hep Bursa demeyelim. Sıkıldık Bursa'dan. 38'e geldik sevgili gençler. İnka medeniyetleri. Şimdi İnka medeniyetleri derken size çok güzel bir film önereceğim. Şurada burada vardır. Şimdi reklam olmasın, platform ismini vermeyelim. Kar Kardeşliği diye arkadaşlar. Bir uçak kazasında o Ant Dağları'nın tepesinde uçak düşüyor ve orada uzun dönem kalıyor. Bazıları kurtuluyor, bazıları kalıyor. İlginçtir, çok ilginçtir. Mutlaka izleyin. Kar Kardeşliği. Sanırım Uruguay, İspanyol yapımı, ortak yapım bir film. Şimdi İnka medeniyetiyle özellikleri arasında bulunur diyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar İnka medeniyetleri şimdiki Peru. Peru'da yaşıyorlar ve Ant Dağları civarında, yani yüksek kesimlerde yaşıyorlar sevgili gençler. Yüksek kesimlerde olduklarından dolayı da burada zaten kafadan biz bir 2 numarayı göreceğiz sevgili gençler. 2 numara var. Amazon havzasında avcılık ve balıkçılık diyor. Hayır, bu İnkalar değil, Aztekler, Mayalar. Yani bir şıkkı yok. Çünkü tepede yaşadığınız zaman balıkçılık yapma şansınız yok zaten. O yüzden 1'i eliyoruz. 1 gitti. 2 var dedik. Bundan sonra meskenler genellikle ahşaptan inşa ediliyor. Hayır. Tepede kaldıkları için, soğuk olduğu için ahşap değil taşlardan yapılıyor arkadaşlar. Bu da olmayacak. 3'ü de eliyoruz. Aslında cevabımız çıktı. Temel geçim kaynakları evet patates ve mısır tarımıyla oluşuyor sevgili gençler. Hatırlayın o işte yukarıdaki işte Machu Picchu'ları inşa eden uygarlıklar arasındadır. O yüzden 2 ve 4 doğru cevabımız olacaktır. Yani buraları Azteklerle Mayalarla karıştırmayalım. Geldik 39. sualimize sevgili gençler. Şöyle biraz büyütelim. Evet. 39. soruda yine harita bilgisi vermiş bize. Birinci bölgemiz Dover Boğazı, ikinci bölgemiz Cebeli Tarık, üçüncü bölgemiz Süveyş, dördüncü bölgemiz Hürmüz. Hatta Hürmüz son dönemde bu İsrail-İran Savaşı'nda açıldı kapandı diye sürekli konuşuluyor. Bu da korsanların meşhur mekanı Malakka Boğazı. Diyor ki Orta Çağ boyunca dünya ticaretinde çok önemli bir yere sahipti. Daha sonra, bu daha sonra dediği şey coğrafi keşifler aslında. Coğrafi keşiften sonra önem kaybediyor. Sonra tekrar yapılan yeniliklerle çok önemli yere sahip oluyor. Burada bahsettiği yer arkadaşlar 3 numara Süveyş kanalının olduğu bölge. Bunlar daha hatırlarsınız. Hani Mısır, İngiltere, Rusya, Türkiye arasında sürekli bir yapıldı, yapılmadı, yapıldı, yapılmadı arasında 1800 yıllarda yapılan bir kanal. Amaç o bölgeleri tekrar canlandırmak. Bunun da cevabı Ceyhan olacaktır sevgili gençler. Ve geldik 40.
Ve AYT 1'in son sorusu. Sonra direkt AYT 2'ye geçeceğiz. Diyor ki Türkiye'de tarımsal faaliyetleri gelişmesinde yukarıdakilerin hangisinin daha fazla etkisi vardır? Bakalım, güzel bir soru. Geniş deltaların varlığı. Delta dediğimiz şey mis gibi ovalar. Orada tarım olması. Yani ovada tarım yapacaksın. Başka çaren yok. Gidip çatıda yapacak halin yok. O yüzden geniş delta demek tarımsal faaliyet için önemlidir. Bir olmayanlar eledik gitti. Batıdan doğuya yükseltinin artması, bu çok önemli bir bilgi değil arkadaşlar. Tarımla bir alakası yok bunun. Kuzey yarımkürede ılıman kuşakta yer almamız. Bu da doğru tabii ki de. Aşağı yukarı bütün mevsimler var. O yüzden bu bizim için önemli. 3 de var. Cevabı bulduk. Dağların genellikle doğu batı yönünde uzanması. Bu da çok da hani yeryüzü şekilleri evet önemli ama orada bir de iklim de etkili. Sadece yeryüzü şekilleri geçerli değil. Burada dediğimiz gibi 1 ve 3 doğru cevap olacaktır diyoruz arkadaşlar. Ve AYT 1'deki ilk 6 soruyu çözdük. Şimdi geçiyoruz AYT 2. Evet, şimdi geldik sosyal bilimler 2 testindeki sorulara sevgili gençler. Burada diyor ki 12. yani bizdeki birinci soru. Denizel su ekosistemlerinde canlı çeşitliliğinin okyanus ve denizlerin 200 metre derinliğine kadar olan kısmında daha fazla olduğu görülüyor. Tamam. Yukarıdaki cümleyi aşağıdakilerin hangisinin etkili olduğu söylenemez. 1. Su basıncının bu alanda düşük olması, bu iyi bir şey. Çok basınç varsa hayvanlar için kötü bir şey. Bu olumlu. Karalardan taşınan besin maddelerin varlığı, oradakiler yiyor. Balıklar bilmiyor mu? Orada bir şeyler atıyorsunuz. İşte ne bileyim hop mangalı denize atıyoruz değil mi? Yapmamak lazım ama yapıyoruz. Hop mideye indiriyorlar. Bu da onlar için bir besin kaynağı. Planktonların suların yüzey kısmında yaşaması. Plankton dediği ufak balıklar. Ufak balıklar yiyor, aşağı iniyor. Büyük balık oynuyor. Büyük balık, büyük balık. Bu besin zinciri oluşuyor. Bu da olması gereken bir şey. Suyun saydamlığının daha fazla olması, aşağıda güneş görmediği için derinlerde çeşitliliğin azaldığını söyleyebiliriz. Ama D şıkkı fosfor ve azotun kıyılarda az olması, fosfor iyi bir şey canlı yaşamı için aslında. Az olması olumsuz bir şey. O yüzden bu bize olumsuz, yani olumlu, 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 olumsuz diyoruz. Doğru cevabımız Danimarka olacaktır. Geldik 13. soruya sevgili gençler. Aslında bize şunu söylüyor. Aşağıda 4 tane olumlu, bir tane olumsuz arıyoruz. Bize olumsuzu bul diyor sevgili gençler. Bak şimdi, yani küresel ısınmayı nasıl azaltabiliriz? Sorun mantığı bu aslında. Şehir içi ulaşımda kısa mesafelerde bisiklet kullanmak çok güzel. Keşke öyle bir şey olsa değil mi? Ben genelde yürüyorum çok kısa mesafelerde. Çünkü bisikletim de olsa kaldırım yok ki. Gidiyorsun kaldırım bitiyor. Adam oraya ne bileyim bir şey kurmuş. Bir işte kasa bir şeyler satıyor, anladın mı? O yüzden bisikleti çok fazla kullan. Burası Amsterdam değil, böyle havalı havalı gezelim. Yürüyeceğiz. Taban vay devam. Bir var, tamam, bu işe yarar. Konutları aydınlatmada enerji tasarrufu sağlayan ampuller. Evet, bu da lazım.
Tamiri mümkün olmayan ürünleri geri dönüşüme atmak. Bunu zaten yapacağız. Geri dönüşüm. Bakın çöpe atın demiyor. Ya artık bu tamir değil. Haydi bakalım aşağı doğru al. Hayır. Geri dönüşüme atacağız. 1. Termostatlı merkez ısıtma yöntemleriyle konut alanının ısıtılması. Termostat ne işe yarar arkadaşlar? O ortamın sıcaklığına göre veya soğukluğuna göre kendini ayarlar. Aşırı sıcaklatmaz, aşırı soğutmaz. O yüzden önemlidir. Beslenme ihtiyacının giderilmesinde daha çok et içeren gıdaları tercih etmek, bu yanlış bir şeydir arkadaşlar. Yani hayvanlar bu doğal dengenin, besin zincirinin bir parçası. Onları ne kadar çok tüketirsek buradaki işte karbondioksit, oksijene zarar veriyoruz. O yüzden daha çok et ya, et ye ama daha çok da yeme. Ya hoca soruyu çözdü ama o zaman bundan sonra hadi bakalım full et yiyeceğiz. Böyle bir şey yok. Sürekli et yersek bu biraz doğaya da zarar veriyor. Hayvanların oksijen ve besin zinciri çekmemiz anlamına geliyor. O yüzden 13. sorunun cevabı Erzurum olacaktır. Devam ettik 14. soruya. Bu alanların hangisinde üretim, dağıtım, tüketim faaliyetleri diğerlerine göre daha yoğundur? Sevgili arkadaşlar burası Amerika. Söylememize gerek yok. Çok yiyorlar da, çok satıyorlar da, çok tüketiyorlar da, çok üretiyorlar da. O yüzden cevabımız Ardahan olacaktır. Sevgili, hep değil mi? Doğu Anadolu'dan gittik. Yani hadi bunlar da az, yani yok anlamında söylemiyoruz ama en fazlası. Amerika varsa yani ekonomi kısmında diğerleri çok da fazla üstüne durulması gereken yerler olmuyor sevgili arkadaşlar. Geldik 15'e. Şimdi bu biraz aslında tarih sorusuyla ilgili. Kurtuluş Savaşı sonrası, İkinci Dünya Savaşı sonrası ülkede nüfus azaldı. Özellikle erkekler. Dediler ki sevgili gençler 6 çocuktan fazla yapanlara ödül vereceğiz. Hatta 6 çocuk ya da 7 çocukların büyük çoğunluğu erkek ise altın madalya vereceğiz gibi şeyler yaşandı. O yüzden sizin aileleriniz, yani sizden bahsetmiyorum kardeşiniz falan, sizin aileleriniz, onların anne babası sayıca çok fazla, çok kalabalık. Bu bir alışkanlık haline geldi. İkinci Dünya Savaşı'nın ülkemize getirilerinden bir tanesi bu aslında. Ve o yüzden bu uygulamalardan hangisidir diyor. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Çok çocuklu ailelerin ödüllendirilmesi. Bu bizim için tarih boyunca hani savaşlardaki o zararın karşılanması sebebiyle de aslında böyle bir politika güdülmüştür. O dönemde cevabımız Ceyhan olacaktır. 16'ya geldik sevgili gençler. 1. Şimdi buradaki cevabımız Türkiye İstatistik Kurumu. Yani nüfusla alakalı. Şimdi bunu tanımı şöyle yapacağız. Türkiye'nin tamamını kapsamakta ve 3 düzeyden oluşmakta. Bu 3 düzey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aşırı nüfuslu bölgeler, Çok yoğun nüfuslu bölgeler ve seyrek nüfuslu bölgeler. Burada düzey 1 dediğiniz zaman bir tek İstanbul giriyor zaten. Düzey 2 dediği zaman işte Adana'dır, işte İzmir'dir, Ankara'dır, Bursa'dır, Antalya'dır. Düzey 3 dediği zaman da diğer bütün illeri kapsıyor. Burada bahsettiği şey Türkiye İstatistik Kurumu istatistik bölgeleri, yani nüfusla alakalı bir cümle burada yer alıyor. 17. soruya geldik. Şöyle bir çayımı içeyim de soğumasın. Umarım çok fazla boğazımdan ses gelmiştir. Şimdi gençler 17. soruya geldik. Burada aslında yine UNESCO Dünya Miras Listesi'nde, yani buradaki ortaokul çocuklarına bile bu soru versen şak diye işaretler. Arada böyle bir iki tane kolay soru var. Şimdi Selimiye Camii evet UNESCO Dünya Miras Listesi'nde. Adıyaman Nemrut'ta olmazsa olmaz. Göbekli Tepe zaten bunu bilmeyeni dövüyorlar. Çatalhöyük Neolitik hepimizin tarihi ilk başladığı konulardan bir tanesi. Çatalhöyük, Çatalhöyük. Sonra biraz Göbekli Tepe çıkınca biraz Çatalhöyük'ün foyası ortaya çıktı. Biraz böyle karizması gitti ama yine de Çatalhöyük canımızdır, kanımızdır. Ama arkadaşlar Erciyes Dağı UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yok. Yani her dağda tutup UNESCO Dünya Mirasını alacak hali yok. Bir ne bileyim çok doğal bir güzelliği varsa, tepede sağda solda tarihi bir şeyler varsa olur ama Kayseriler kusura bakmasın. Cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Geldik 18'e. Ne diyor, ne diyor, ne diyor? Dünyanın bazı bölgelerinde orman varlığı önemli bir ham madde kaynağıdır. Burada da söz konusu ham maddeye bağlı ticaret potansiyeli yüksek. Bak buradaki ham maddeye bağlı. Yani burada evet orman var ve bu ormanlara bağlı ticaret gelişiyor. Burada cevabımız 2 numaralı gösterilen tayga ormanları. Neresi burası? İskandinav bölgeleri sevgili gençler. Buradaki tayga ormanları orman fazlalığı olan bölgelerdir. Ve aynı zamanda mesela bak fark ediyorsunuz burada bir şey yok. Hani ekvatoral iklimin olduğu yerde hani bizi çeldirecek bir şey yok. O yüzden çok da basit bir şekilde cevabımız Bursa olacaktır sevgili gençler ve genç kalanlar. Geldik 19'a. Nerede 19? Burada. Bu da yine kolay bir soru. Gelişmiş bir ülkeye ait nitelikler arasında yer alır diyor. Şimdi arkadaşlar ithalat oranı ihracattan fazla ise bu ülke gelişmemiştir ki arkadaşlar. Yani çok alıp az satıyorsa bu gelişmemiştir. O yüzden bir olmaz. Biri uğurlayacağız. Gitti. Gitti. Devam. Çalışan nüfusun büyük bölümü hizmet ve sanayide çalışıyor. Bu doğru. Bu da güzel bir bilgi. Bunu çizdik. Bu da gitti. Güle güle. Şehirlerde yaşayan nüfus oranının az olması. Hayır. Daha çok şehirlerde yaşıyorlar zaten. Bu da olmaz. Yani gelişmiş bir ülkenin özelliği olmaz. Bebek ölüm oranı düşüktür. Doğru arkadaşlar. Çünkü maalesef gelişmemiş ülkelerde bebek ölüm oranı maalesef fazladır. Sağlık sorunları yetersiz beslenmeden kaynaklı. O yüzden burada cevabımız Danimarka olacaktır. Gelişmiş demişken Danimarka ile de taçlandırmış olduk. Geldik 20. sorumuza.
Türk kültür bölgeleri. Yani Orta Asya'yı herkes bir hatırlıyor değil mi arkadaşlar? Orta Asya. Nereler? Sibirya. Sibirya'ya kimler ismi veriyor? Oraya göç eden Sabir Türkleri. Her yere gitmişiz. O yüzden burada hangileri Türk kültürü bölgeleri arasında olduğu söylenemez. Orta Asya burası değil mi arkadaşım? Burası. Bak zaten çizdiğin an iki tanesi içine girdi. Değil mi? Orta Asya'da Kazakistan, Türkmenistan, işte Azerbaycan, bu yukarı gittiği zaman Rusya'nın içerisinde bir sürü Türk özel devletler var. O yüzden 2, 3 ve 4 Türk kültür bölgeleri. 3 ve 4 olduğu yerleri ele. Bak çok güzel çizeceğiz bak. Oh burada var. Var. Oh buraya çizdik. Çizdik. Cevap çok basit bir şekilde Adana. Yani burası dediğimiz gibi hani Kuzey Afrika'nın güney kısmı. Burası da yine Afrika toprak, işte bu nedir? Sudan. O bölgenin tam olduğu bölgeler. Buralarda Kongo civarları. Buralar dediğimiz gibi Türk kültürünün gelmediği noktalar. Ama hocam benim dayım orada yaşıyor. Tamam, senin dayın bütün Türkleri temsil etmiyor ki. Adam oraya gitmiş iş yapmaya. Yani dünyanın hangi yerinde Türkler yok? Çoğunluk kültür bölgeleri diyoruz. Yani gittiğin zaman sayıca fazla bir kültür karşılaşabilirsin orada. Orta Asya'da ve Rusya'nın bu bölgelerinde yeterince Türk kültürü var. Geldik. 21. Bitti sorular. Azaldı ya. Üzüldük ya. Bu tarih coğrafya soruları çok güzel. Böyle hikaye hikaye gidiyoruz. Diyor ki sevgili gençler ve genç kalanlar. Bir termik santral var. Termik santral her ne kadar işe yarıyorsa ama bir o kadar da olumsuz etkileri var. Yukarıdaki açıklamaya göre diyor bu santrallerin hangisinin oluşumunda etkisi yoktur aslında diyor. Şimdi termik santraller çevreye bazı zararlı gazlar, radyasyonlar yayıyor. Radyasyon olduğu yerde hava kirli olur mu? Olur. Tarım alanları verimsizleşir mi? Evet, onu da etkiliyor, o da canlı. Yeraltı sularında kirlenme oluyor arkadaşlar. Hatırlayın çok büyük böyle nükleer, işte Çernobiller, şunlar bunlar bizim ülkemizde yaşadığımız şeyler. Bitki gelişiminde aynı şey zaten. Yani bu aynı şey, ne fark söyledik? Yani B, D aynı. Ama sel ve taşkın olaylarında artma ile ilgili herhangi bir şeyi yok. O yüzden cevabımız Erzincan olacaktır. Erzurum dedik, Erzincan diyelim. Erzincanlılar kızmasın. Geldik son soruya. Gelişmiş bir K ülkesi olsun. K dedik ama K de diyebilirsiniz. K. Hatta ülkenin ismi verelim. Gelişmiş bir kim olsun? Kanada olsun değil mi? Kanada diyor ki iç politikalara duyarlı, işte canım cicim güzel bir ülke. Hangisi ülkedeki Kanada'daki Michael'ın yapması beklenmez diyor. Tamam, Michael hangisinin yapması yanlış olur. Onu böyle toplumda rezil ederler. Yapma Michael derler. Bakalım. Sanayi tesislerine yenilenebilir enerji kaynakları kullananlara vergi indirimi. Bu güzel bir şey. Güneş, rüzgar, sudan elektrik elde edersen bu vergi indirimi güzel bir şey. Kamusal alanlarda Kullan at ürünlerinin yaygınlaştırılması. Haydi Michael yap bakalım, seni Kanada'dan füzeyle gönderilir bu tarafa. Arkadaşlar kullan at daha çok zarar. Daha çok üretim demek ve daha çok çevre kirliliği demek. O yüzden bunu yapmak yanlış. O yüzden poşetler yasaklandı ya marketlerde. Herkes bez torbalarla gidip geliyor artık. Tek kullanımlık değil, sürekli kullanmaz. Cam şişeyle git gel. Plastiği açıp böyle hadi bakalım en uzağa kim atıyor? Yanlış. Şişeni götür getir. Termosunu götür getir. Bez poşetinde pazara, çarşıya git gel daha. Karbon salımı düşük olan araçların kullanılması evet. Tarım alanlarında su israfını ve pestisit kullanımını azaltılması yine aynı şekilde. Atık yönetimi sistemleriyle atıkların geri dönüşümü sağlanması yine doğru şekildedir arkadaşlar. Burada da cevabımız Bandırma olacaktır diyoruz ve sorularımızı bitiriyoruz. Umarım bu videoyu dinleyen arkadaşlarımıza bir sonraki sene karşılaşmayız. Onlar mezuna kalmış, üniversitene yerleşmiş olacaklar. Umarım bu videoyu izleyenler şimdikinin 12. minik minik 12. sınıflardır diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.